Başladı.
Tamam. Leonardo Da Vinci'yi hemen hemen iki tane eseriyle tanıyorsunuzdur. Mona Lisa, Son Akşam Yemeği. Ama onun dehası sadece bu iki eserde mi gizliydi? Tabii ki hayır. Ama biz en baştan başlayacağız. Akya hocasının ona sadece bir melek çizmesine izin verdiği zamandan. Leonardo Da Vinci serimize hoş geldiniz. İsa'nın Vaftizi birinci bölüm. Vaftizci Yahya İsa'yı Ürdün Nehri'ne götürür. Orada onu suya vaftiz eder. İncil'de bu an kutsal bir an olarak anlatılır. Bunun sebebi ise gökte bir anlığına bulutların yok olması, Tanrı'nın eliyle güvercinleri dünyaya sarmasıdır. Bu eserde bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bu eserin sahibi Andrea Verrocchio'dur. Ama Leonardo'nun da fırçası değmiştir. Ekstra bilgi olarak da San Salvi Manastırı için yapılmıştır. Hadi eseri yorumlamaya geçelim. Eserde iki tane üçgen bulunuyor. Birinci üçgen, Tanrı'nın eli Vaftizci Yahya'nın elinde tuttuğu tas. İkinci üçgen, İsa, Vaftizci Yahya, Melekler. Bu eserin bu kadar etkileyici olmasının sebebi bu iki tane üçgen. Şimdi diyeceksiniz ki bu eserin Leonardo Da Vinci ile ne alakası var? Sadece biraz fırçası değmiş diyeceksiniz. Ama deneyene göre Andrea Verrocchio, Leonardo'nun fırçasını gördükten sonra bu esere devam etmeyi bırakmış ve bir daha elime fırça dahi almam demiş. Şu meşhur meleğe geçelim. Terin içinden fıskıyan ızık hazneleri, üst üste yığılmış grizenin verdiği gerçekçilik, Leonardo'nun fırçası olduğunu çok net bir şekilde ayırt etmemizi sağlıyor. Eserdeki diğer canlı serler, nehirdeki su damlaları ama nehrin kendisi değil. İnsanın diz kapakları, diz kapaklarının sanki sallanıyormuş gibi olması. İnsanın yüzündeki kederli ifade. Eserdeki yapay duyan sergiye geçelim. Vaftizci Yahya'nın elinde tuttuğu ağaç çok yapay duyuyor. Solda duyan çiçek mi ağaç mı ne biçim bir serse o ser O da çok yapay duyuyor. Yaprakları yaya gerçekçilik katılmamız. Bunların yapay duyma sebebi ise Andrea Vervecchio'nun aslında bir ressam derdi heykeltıraş olması. Onu çok gerçekçi bir şekilde modelliyor ama onun dokusunu vermiyor gibi düşünebilirsiniz. Eser bu yapaylıklara göre de genelde çok etkileyici bir eser. Umarım bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. İsterseniz bu eseri de çizebiliriz. Leonardo Da Vinci serimize devam edeceğiz. Takipte kalın. Bay bay, hoşça kal.